Merhaba arkadaşlar. L iki park güzergahını çekiyoruz. Evet. Çıkışta sol sinyali verin. Parka girmeden sağ sinyalinizi açın. Ortalı olarak ayarlayın kendinizi. Son dubanın hizasında durun. Vitesinizi R'ye takın. Burası eğimlidir. İşaret bekle benden. Burası eğimli bir yol olduğu için debriyaja basılıyız. Freni bırakarak kayıyoruz. Sağdaki, bakın şu direkte iki rakamı var. Bu direkle ortadaki ikinci direği birleştirince duracağız arkadaşlar. Freni bırakarak yavaş yavaş gelin. Kaçırırsak öne hakkımız yok. Ben şöyle o görüntüyü alayım size bir saniye. Arkadaşımız ayarladı. Evet, bakın ikinci direk geldi, geldi, geldi. Birinci direkle ikinci direği kapattık. Bu aşamada sağ tamamen çevirdi. Artık bu dubaya çarpma riskimiz yok. Sağa çeviriyoruz. Yine eğim devam ettiği için freni bırakarak önce sağ aynadan dubayı kontrol ettik. Değmediğini gördük. Sonra sol aynadan kapımızın soluna gelen bu ilk duba yanımıza gelince durup tekeri düzeltiyoruz. Sağ sinyal kapanır, tekrar sağa açtı şu an Arda ve ikinci dubaya kadar debriyajla yavaş yavaş gidiyoruz. Duba yanımıza geldi. Komisyon başkanımıza bitti hocam derseniz dışarıdakinden o da okey aldığı anda sağ sinyalinizi kontrol edin. Sağ sinyalinizi kontrol edin. Açık olsun çünkü sinyal unuttuğumuzda bir defa indiriyorlar. Trafikteki tek iletişim aracımız sinyal. Çıkmak için vitesi bire takın. Öne yavaş yavaş gelin. Sağdaki dubayı sağ kapının ortasına ayarladığınızda durun ve sağa doğru direksiyonunuzu çevirin. Debriyajla yavaş yavaş çıkın. Aracınızı ortalayınca debriyaja tam basarak frenle duruyorsunuz. Komisyon başkanımız ve yardımcısı biz yani araca bindikten sonra sol sinyali vererek L iki parkurundan çıkıyoruz. Tebrik ediyorum, gayet güzel.
Sağ olun hocam, teşekkürler.